Şekildeki iki sistemde, elektrik sisteminde dirençlerimizin, bu lambalarımızın güçleri sorulmakta. Güç denildiği zaman ne olduğunu iyi bilmek lazım. Aklımıza P geliyor. Yani P gücü I akımı ile V geriliminin çarpımına eşittir. Bunu evirip çevirip şöyle hallere getirebiliriz. Mesela V yerine Ohm yasasından I çarpı R yazarsanız gücü I kare çarpı R şeklinde de ifade edebilirsiniz. Veya I yerine V bölü R yazarsanız Ohm yasasından gücü V kare bölü R olarak ifade edebilirsiniz. Böyle iki ayrı devre ve özdeş üreteçler varsa ve dirençle ilgili bilgi veriyorsa genellikle şu gerilimli ifade, yani V kare bölü R'yi kullanmak daha karlı olabilir. Ben bunu kullanacağım şimdi soruda. Hemen sorumuza geçersek burada bire iki direnç olduğu için üçe bölünen bir rakamla çalışmak istiyorum. Her bir gerilime şöyle üç V desem, üç V desem aynı yönlü oldukları için bu ikisinin toplamı altı V yapacak. Aşağısı da aynı mantıkla altı V yapacak. altı ve altı V paralel paralel olunca yine altı V çıkıyordu. Tek bir gerilim alınıyordu. Bu altı V'yi bu ikisine paylaştırmam gerekirse bir parça sana, iki parça sana gerilim paylaştırmam gerekiyor. O yüzden iki V sana, dört V sana olacak şekilde gerilimi paylaştırabilirsiniz. Aynı mantığı ikinci için gidersek her birine üç V demiştik, aman unutmayalım. üç V, üç V, üç V. Paralelde tek bir üç V alınacağı için tek bir üç V olacak. Burası da üç V olacak, yine aynı yönlü oldukları için bu sefer topladım altı V olacaktır. Seride aynı yönlüyken toplarız. Tek bir lamba var. O zaman bunun gerilimi de altı V yapacaktır. Artık işlemi yapmaya kaldı. Gerilimin karesini alıp direncine böleceğiz. X için yapacağız, Y için yapacağız, Z için yapacağız. Bakın X için yapalım. Geriliminin karesini alıyorum. X'in gerilimi dört V. Karesini alırsam on altı yapar bölü. Direncine böleceğim. Direnci de iki parça. Yani bir nevi sekiz parçalık bir güce sahip diyebiliriz. Aynı mantığı Y için uygulamaya kalkarsak, şurada kenara bir yere yapalım. Y için uygulamaya çalışırsak. Y'nin gerilimi iki. ikinin karesini alırsam dört bölü direncine böleceğim bir parça. Bu da dört parça yaptı. Aynı şeyi Z için yapmaya çalışalım. Gerilimini altı olduğunu görüyorum. Karesi otuz altı yapar. Bölü direnci de bir parça yaptı. Yani buradaki Z otuz altı birimse gördüğünüz gibi X'imiz on altı bölü ikiden sekiz birimse Y'imiz de dört bölü birden dört birim olacaktır. En büyük Z olacaktır. Daha sonra X olacaktır. Daha sonra Y olacaktır. Doğru cevabına ulaşabiliriz. İyi günler dilerim.